Furki, korkutma beni. Chat ona bak. Baba. Baba, Emir iki oldu bu da. Ey ben gəlim sənin yanına. Dondu soyuqdan.
Öyle kim oraya Marta'yı yazır Nia?
Ne yazır?
Marta'yı.
<laughs> Kimse öyle bir şey yazmıyor. Efendim canım.
Ceylana bak Ceylana, hanım yamanlı Ceylan. Derde gördüm le yaman, hanım yamanlı Ceylan. Ceylana bak Ceylan. Ben de senin şeyim de e, Spotify'ınım.
Hı. Hə.
Ha, sen pişir, ben de şarkı isteyeyim. Değiştir şimdi. Ceylana bak Ceylana. Mıdıgome le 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 mıdıgome le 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 baran bar. Hatına gunda hatına te turak geni metate şemek dayık. Bir gördüm aşık oldum. Mavi mavi masmavi, gözlerim boncuk mavi. Sağda solda geziyorsun. Tıbıdı tıbıdı tir lir li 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 li. Komple kapattın sanki. <laughs> Bu, bu komple kapatmaydı herhalde.
<laughs> Ömürlük kap. Ömürlük kapat.
Evet evet kapattı.
Spotify telefondan sildi.
Sildi sildi.
Early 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 ne de? <laughs> Early early early.
Lil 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 lil. Bakalım burada kimler bizimle birlikte? Maşallah maşallah. Maşallah.
Maşallah tereyağı.
Kuzum böyle yapsana, ben sana bunu göstermedim.
Onunla yapma da kalın olacak.
Bak sadece böyle ha. Ola kalın değil. Ha, bak bitti. Bitti. Biraz yaratıcı olun da. Ha. Aa, ah. Bu nedir öyle eline? Hem böyle daha da iyi yapışıyor da. Müslüman evladı.
Allah razı olsun. Tamam.
Hah.
Teşekkür ederim. Sen benim kurtarıcımsın. Neredesin?
Rica ederim. Buradayım.
Sen benim kurtarıcımsın.
Niye uyku bastı beni ya?
Beni de şu an ayakta zor durur.
Kur'an-ı Kerim.
Vallahi hiç ayakta yayındayız diye dururum. Yoksa şu an uzanmıştım. Vallahi hiç. Hiç halım yoktu. Çayın içinde ne vardı acaba?
Vallahi sana sormalı.
<laughs> Yemin ederim bir şey koymamıştım iPhone iki.
<laughs> Sen getirdin.
Ma! Gemen bir yandan yayım sen büyük. Kri kri. Yapamıram aç.
Yaydıqlarım.
Bir
Anladım.
Hmm.
Sen kapatmamışsın.
Yaxşı. Chat halim yok. Mamam pişirəcək. Mamam pişirəcək. Ay Furki.